Ofansif Hoca ile artı bir net soru çözümümüz tüm hızıyla devam ediyor. Eş iki çeyrek dairenin iç içe geçirilmesiyle oluşan kare şekli aşağıda verilmiştir. Atılan taşın karesi bölgeye isabet ettiği biliniyor. Buna göre taşın taralı bölgeye isabet etme olasılığı kaçtır? Hiç arkadaşlar formüllere uğraşmamıza gerek yok. Kısa bir pratik bir yol size göstereceğim. Şuradaki beyaz bölgenin alanı 1S ise şuradaki beyaz bölgenin de alanı 1S'tir. Taralı bölgenin alanı da 2S olmak zorunda, bir kural gereğidir. Peki arkadaşlar olasılık neydi? İstenen durum bölü tüm durumdu. Peki istenen durum kaç arkadaşlar? Bakın taralı bölge 2S. Tüm durumumuz kaç? 4S. Ve her tarafını 2S'e bölsem burası 1 olur. Ben bunu 2S'e bölsem paydayı burası da 2 olur. O yüzden doğru cevabımız Bursa. Videomuzun devamı için kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayalım.